Ama çatılar şu anda olduğu için.
Evet, biliyorsunuz yirmi bir Mart Nevruz biz baharın gelişi olarak kutluyoruz. Yani sert geçen kış koşullarından bahar koşullarına. Doğrusu bu. Doğrusu halkla kutlamak, halkın içerisinde kutlamak, salonlardan çıkarmak en doğru şey. Bu kadar bahar havası güzel bir şey. Kutlu olsun diyorum. Ne diyeyim?
Ben ilk defa bir Yozgatlı olarak Nevruz'u böyle kutluyorum. Bence çok hoş bir şey. Keşke daha verimli olabilse, il çapında çok büyük etkinlikler yapılabilse. Evet, yo, ya ben bir Yozgatlıyım. İlk defa böyle bir şeye katılıyorum. Çok hoş.
Merhaba. Çok eğleniyoruz şahsen. Ya iyi ki de böyle okulumuzda böyle bir şey olduğu için çok mutluyuz. Öyle yani. Okulumuzun öğretmeni. Nevruz'u kutluyoruz. Çok sevinçliyiz. E, baharın gelişini kutluyoruz. Geldi bizce. Evet, bize göre geldi. Mutluyuz, çok mutluyuz.
Ee, öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Güzel gidiyor. Her şey yolunda. Bu kadar.
Ee, Nevruz her halkın kutladığı büyük bir bayramdır.
Baharın gelişi, kardeşlik, barış, bütünlük, beraberlik. Kardeşliktir. Sadece bunu biliyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Hepimize hayırlı olsun Nevruz Bayramı. Hayır, kutlanırdı. Kars'ta kutlanırdı da böyle birlik beraberlik içinde değildi. Okullar arasında değildi. Sadece evlerimizde. Evlerimizde işte ateş yakardık bacada, yumurta boyardık, baca dinlerdik. Kapıları dinleme, dilek tutup kapı dinleme şeyimiz var. Adetimiz var, onu yapardık. Şimdi gene aynı devam ediyor da bu sene okulda olması çok güzel oldu. Evet, tabii ki tabii ki hepimiz kardeşiz. Baharın, baharın başlangıcı, baharın geldiğinin habercisi.
Ka- Kars benim yurdumdur, evimdir. Yaşadım orada, büyüdüm orada. Orası benim, orası benim ülkem gibidir. Orada annem, babam, kardeşlerim yaşar. Hepsi de benim için özeldir. Do bir külah dondurmam, re masmavi bir dere. So, e, mi denizde bir gemim, do gemide bir sayfa. Sol papatyalı bir yol, la güneşten bir damla. S, mi, yok si, Ayşe'nin kedisi. Mimoza çiçeğimsin, kanatlanıp göğe uçma.
Uçma sevdiceğim, aşkın yalanına, yağmura, buluta, yıldıza, aya, kara toprağa düşen yaprağa sor. Var mı aşktan öte, varsa sen söyle. Soramadım ama kalbimi de yan yana, saramadım o belinden bir daha. Sen giderken saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün oldu ben.
Nedir Nevruz?
İlkbaharın geldiği bayram.
Geldi mi ilkbahar Kars'a? Soğuk mu hava? Ne yaptılar peki bayramda abileriniz?
Soğuk.
Hangi yarışmalar oldu?
Ama Kars'ta e, Kars kı, kış ayla. Onun için var, evet.
Soğuk. Ne yaptılar peki? Programda ne yaptılar?
Şeker. Çavul yarışma yaptılar.
Hangi yarışmalar yaptılar?
E, çuval e, çuvalla binip şey birinci olma yarışması. Sonra yoğurt. Çuval yumurta tokuşturdular. Çuvalla şey yaptılar. Ee, sonra e, yumurta taşıdılar. Oyun oynadılar.
Öncelikle birinci olduğum için çok seviyorum. Annem ve babam beni destekli, desteklik, destekledikleri için de şey yoğurt yeme yarışmasında birinci oldum.
Hangi yarışmada? Nasıl yedin yoğurtları?
Ya aslında arkadaş vardı Ozan diye. O aslında bir tane kafayla yapıştırdı, tepsiye geldi başım. Sonradan birden e, ağzıma demir bir şey geldi. O yüzden sonradan e, üfleyerek çektim kendime, parayı geldi.
Sen mi buldun parayı?
Evet.
Kaç liraydı o para?
Şey şu an cebimde <laughs> elli kuruş geldi. O dedi ki sende kalsın.
Yoğurt nasıl yenilmiş öğrettin mi?
Yani.